Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum tabii ki de. Bu arada benim girişim değişti değil mi? Yani sesim falan. Herkese merhaba arkadaşlar. Böyle diyorum. Neyse. Bugün ev turu yapacağım. Onu göstereceğim. Öyle işte. Hemen geçelim. Ben yeni ev turu yap. Yeni. Of. Ev yapmıştım yani izleyenler bilir ama onu kanalımda sildim. Çünkü çok kötü bir ev olmuştu. O kadar kötü bir ev olmuştu ki hemen hızlıca bir tablet kalemimi alıp geliyorum arkadaşlar. Buldum arkadaşlar. Neyse. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Hı. Şimdi arkadaşlar ilk olarak burada işte şey var. Koltuğumuz var. Salonumuz var direkt işte burada. Ama burası sade kaldı. Buraya bunun gibi bitki ekleyeyim yoksa buraya başka bir şey de mi yapayım? Bu arada evcil hayvanımız yok ama evcil hayvanımız gelirse buraya bir yere veya başka bir yere yapabiliriz. Neyse. İşte burada koltuğum var, masam var, minderlerim var, bitkim var. Lambam var böyle şey. Neydi bunun adı? Neyse bitki şeyleri var. Böyle de televizyonumuz var. Hemen geçelim ikinci odamıza. Mutfak odamız mı burada? Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası mutfak. Neden burada dolap yok diyorsanız arkadaşlar hemen göstereyim. Bakın şimdi arkadaşlar şuna tıklıyorum. Hı. Bakın şimdi arkadaşlar. Orası cam olduğu için normalde ben bunu koyuyorum böyle. Konulmuyor. O yüzden de koyamadım. Neyse hemen devam edelim. Burada buzdolabımız var. Şöyle göstereyim. Burada işte içeceklerimiz var. İçecekleri tek oraya koyabildim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sesim de biraz kötü çünkü sabah şu an. Sabah yani 11'i 15 geçiyor. 11'i çeyrek geçiyor işte. Burada ekmekler var. Benim böyle bu saatlerde sesim biraz garip oluyor. Neyse. İşte burada tabak, çatal, bardak, kaşık, tabak, çatal her şey var arkadaşlar. Neyse.
Tamam arkadaşlar. Burada masamız var. Böyle sandalyelerimiz var. Burada işte şöyle şey yapmamız var. Burada çayımız var. Çayımızı asla unutmayız. Bir dakika sesi açayım hemen. Ses açmazsak olmaz. Evet, geldik arkadaşlar. Bizim odamıza. Şimdi burası bizim odamız. Yani kardeşimle benim odam. Bu arada arkadaşlar bizim ev bölümleri çekiyordum. Onlar kötü olduğu için yeni bir dizi başlatmak istedim. Bunlar 4 aile. 5 aile değiller. Merhaba. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. İşte burada kardeşimin yatağı var. Burada kardeşimin oyuncakları var. Böyle kardeşimin oyuncağı. Burada kardeşimin şeyi var. Neydi? Çantası var. Burada da benim çantam var. Şöyle. İşte burada benim kıyafetlerim, cüzdanım, tabletim, telefonum, kameram var. Bu arada video da çekeceğim. Video da gelecek. Ya oyunda video işte. Neyse. Sonra burada benim yatağım var. Burada kardeşimin kıyafetleri var. Göstereyim. Bandanaları falan var. Burada kardeşimin kitap okuması için konulan şeyler var ama ben de okuyorum. Burada kardeşimin makası var, not defteri var, tableti var. Şapkası, emziği falan var. Burun bandı falan var. O kadar. Burada da halımız var. Burada da lambamız var. Bu kadar da benim de burada şeyim var. Neydi? Kıyafetlerim. Tamam. Hatırlayamıyorum neyse. Gelelim banyoya arkadaşlar. Burada banyomuz var. Burada küvetimiz var işte. Burada bakım ürünlerimiz, şampuanlarımız, ıslak mendil, maskeler falan var. Burada diş macunumuz ve diş fırçalarımız var. Burada da bornozlarımız var. Tabii ki de bu da benim bornozum. Aa, ben bunu fazla koymuşum. Neyse. Neyse arkadaşlar. Tabii ki de hemen göstereyim. Burada işte diş fırçamızı, onları göstermiştim. Burada tabii ki de arkadaşlar temizlik malzemeleri. Sonra burada şey var. Musluğumuz, el yıkama yeri. Burada havlu var. Burada tuvaletler var. Kardeşimin tuvaleti var. Şöyle peçete var elimizi kurulamak, şeyimizi kurulamak için yüzümüzü. Öyle bir dakika. Heh, tamam.
Evet işte burası böyle. Evet arkadaşlar, geldik son odaya. Şimdi burada annem ve babam var. Adlarını daha belirlemedim ama ben de kendi adımı belirlemedim. Neyse. Ben bir kağıda yazmayı düşünüyorum adlarını. Çünkü ben unutuyorum arkadaşlar. <clears throat> Çok pardon, çok pardon. Sesim şey olsun, düzelsin diye. Neyse. Şimdi ilk anne ve babamı tanıtayım. Bu babam. Bu da annem, zaten biliyorsunuzdur. Çünkü tanıttım. Neyse. Merhaba. <laughs> Merhaba. Ay tamam anne, hadi siz yatın ha. Neyse onlar uyudu. Şimdi burada anne ve babamın <clears throat> Arkadaşlar sesim çok kötü geliyor ya. Neyse. Burada anne ve babamın kıyafetleri var. Burada annemin babamın belgeleri, işte kamerası, telefonları, cüzdanları var burada da. Burada annemin bandanaları. Burada da babamın şapkaları. Burada annemin şeyi var arkadaşlar. Makyaj neydi? Ben de buraya oturup kullanıyorum bu arada bunları. İşte makyaj masası. Ha, makyaj masasıydı, unutmuşum adını. Burada annem ve babam yatıyor. Yani ne demektir? Burası da yatak. Ya da anne, baba siz bir çıkın şuraya, tamam. Burada işte anne ve babamın yatağı var. Burada halı var. Burada işte lambası var. Bu kadardı arkadaşlar. Tamam, gidebilirsiniz. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi balkonumuz var bir tane. <clears throat> Allah'ım yarabbim. Neyse. Burada işte bitkimiz var. Burada böyle taşlarımız var. Burada da arkadaşlar böyle suluyorum. Bu da elektrik gidince açmamız için şey. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir evimi. Bir ev turu videonun daha sonuna geldik. Ne oluyor be? Ha, tamam. Görüşürüz. Bay bay.